Evet dostlar, bir pazar sohbetinde de sizlerle Darıpınarı'nda Karageçit'teyiz. Arkamızda Karadeniz'de bulunan Karagöl'ü andırır bir göl var. Oldukça güzel bir göl.
Evet, burası Karageçit Gölü. Bir nevi Karadeniz'deki Karagöl'ün benzeri. Bir köprü var. Çamlıyayla yolu üzerinden işte eski Ankara yoluna doğru giden bir yol. Burada geniş bir yeşil bir gölümüz var. Tesis yetersiz ve bu bölgede aşırı derecede insanları rahatsız edecek gürültü yapan kişiliksiz insanlar var. Ne bileyim, tabiatı da kullanmayı bilmiyoruz. Ee, eğlenmeyi de bilmiyoruz, gezmeyi, tozmayı da bilmiyoruz. İnşallah bu güzel ortamlar turizm açısından ileride güzel yerler olurlar. Ee, Tarsus'ta bu e, turizm cenneti olarak anılır. Aslında yapı itibariyle bakıldığında Karagöl'e de benziyor. Sadece buranın sorunu buradan köprüden geçen araçların aşırı gürültüsü.
Darıpınarı, Mersin ilinin Çamlıyayla ilçesine bağlı bir köydür. Kadıncık Vadisi üzerinde Toros Dağları'nın eteklerinde kurulmuştur. Çamlıyayla ilçe merkezine yirmi üç kilometre, Mersin il merkezine seksen kilometre uzaklıktadır. Yaz aylarında yayla olarak tercih edilmektedir. Bölgede Kadıncık bir barajı vardır. Darıpınarı Alabalık Üretim Tesisinde üretim yapılmaktadır. Tesislerde birkaç alabalık lokantası bulunmaktadır. Göl üzerine santral yapılmasıyla birlikte doğallığını kaybetmiştir. Köyde pınarlar, mağaralar ve kayalıklar oldukça fazladır. Doğa fotoğrafçılarının durağı konumundadır. Hurma üretiminde bölgede önemli yere sahiptir. Köy, bin dokuz yüz seksen yedi Büyükşehirler Kanunu'ndan sonra mahalle olmuştur. Bir adet camisi ve bir adet okulu bulunmaktadır.
Merhaba, değerli izleyicilerimiz, bu hafta Bay Ambaroglu ile pazar sohbetlerinde Karageçit Gölü'ndeyiz. Sayın Ambaroglu, bize bu göl manzarası eşliğinde neler söylemek istersiniz?
Merhaba. Gerçekten güzel bir ortam. Burada bulunmaktan oldukça mutluyum. Hafta sonları genellikle kendimi tabiata atıyorum ve insanlardan uzak yaşamayı tercih ediyorum. Bu gibi ortamların artması, Tarsus halkının, çevre halkların buralara gelip buralarda e, doğayla iç içe yaşamalarını temenni ediyorum.
Sayın Ambaroglu, yazılarınızda az insan çok huzur diye mesajlarınız var.
Evet, bu konuyu oldukça gündeme getiriyorum. Çünkü insanlarla birlikte olduğumuz zaman e, insanların sorunları, insanların işte karşıda sorun aramaları, işte sürekli menfaatleri, e, çok para kazanma istekleri, makam mevki istekleri, lüks yaşama istekleri bana çok itici gelmeye başladı. İnsanlarla konuştuk sıra, insanların bu dertlerini dinledik sıra, bu anlamsız isteklerini gördük sıra, tabiatın daha masum olduğunu düşündüğüm için tabiatı tercih ediyorum.
Bu güzel ortamda yazılarınızla ilgili açıklama yapar mısınız? Bir de bir örnek sunsanız bize.
Yazılarımda genelde yaşarken gördüklerimi yazmaya çalışıyorum. Yaşarken sevmediğim davranışları yazmaya çalışıyorum. Yaşarken insanların yapmış olduğu kötülükleri yazmaya çalışıyorum. Yazılarımın genel teması bu. Ancak e, insanlar benim yazılarımı ne derecede okur onu da bilemiyorum. E, sık sık bana soruyorlar. Hocam işte okunmayacağını bile bile başlığını artık kaldırın, biz okumaya başladık. E, burada arkadaşlarıma söylemek istiyorum. Orada bir ironi var. Yani bunu herkesin fark etmesini istiyorum. E, bu ironide insanları okumaya teşvik etmeye çalışıyorum. Gençlere yaklaşmaya çalışıyorum. O yüzden yazılarımı genelde sosyal medya hesaplarımda video efektleriyle birlikte e, sunuyorum. Bu daha cezbedici oluyor. Bir örnek vermek gerekirse yazılarıma en son e, sokak lambası diye bir e, yazı yazdım. Bizim mahallede bulunan sokak lambasını örnekleyerek geçmişte yaşadıklarımı anlatmaya çalıştım. O güzellikleri anlatmaya çalıştım. Biz eskilerde mahallemizde züppelik yapan insanları döverdik, akıllansınlar diye. Tabii şiddet her zaman karşı çıktığımız bir olay. Ancak insanlara zarar veren insanları bir şekilde mahallemizden de uzak tutmaya çalışırdık.
O yüzden e, temizliği, dürüstlüğü, doğruluğu ön plana atardık. O sokak lambalarının altında güzel sohbetlerimiz olurdu, güzel konuşmalarımız olurdu. Bilemiyorum, bu yazımda bunu anlatmaya çalıştım. İnşallah e, yeni nesile faydalı olmuştur. Aslında e, geçmişe de benim tarafımdan büyük bir özlem var. Benim yaş grubuma, akranlarıma baktığımda ise aynı özlemi duyduklarını hissediyorum. Son yazımda buna değinmek istedim.
Sayın Ambaroglu, son olarak gençlerimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gençlerimiz büyük Türkiye'nin geleceğidir. Onlara güveniyorum. Tabii yaşamış, yaşamış oldukları bir çağda her türlü teknolojiyi kullanarak bazı yanlış durumlara da düştüklerini görüyorum, üzülüyorum. Ancak gençlerimiz büyüktür. Gelecek için güzel planlar içerisindedir. Onları kendi haline belli bir süre bırakıp izleyip başarılarını takip etmek istiyoruz. Gençlerimiz büyük Türkiye'nin geleceğidir. Bu çocuklarımıza destek vermemiz gerekiyor. Her eğitim aşamasında onları önemseyerek, onlara, onların yetenekleri doğrultusunda onlara yardım ederek onların başarılarına destek olmak zorundayız. Büyük Türkiye daha da güçlenecektir. Bunu canı gönülden inanıyorum.
Sayın Ambaroglu, bu güzel tabiat ortamında bu güzel sohbet için teşekkür ederim. Bir sonraki pazar sohbetlerinde buluşmak üzere, hoşçakalın sevgili izleyicilerimiz.